Merhabalar.
Merhaba.
Ne yapıyorsun sen Mira?
Yaprak toplamaya geldim.
Yaprak toplamaya geldik.
Evet.
Ama güzelleri topla bari. Güzelleri topla anneciğim.
Hangisini yapayım?
Daha güzel olsun ki yapalım. Biz yapraklarla hem baskı yapacağız, hem boyama yapacağız, hem de ipe geçireceğiz.
Anne yapraklar geldi.
Hadi beraber bulalım mı?
Yapraklar geldi. Evet, bulayım.
Buradakiler hep kurumuş anneciğim. Bak şuradan alabilirsin birkaç tane yaprak. Al oradan. Evet. Ben şurada bir tane çok güzel gördüm. Aha, bak bu da çok güzel, al anneciğim. Birazcık az sonra gidelim, başka yapraklar bulalım.
Üstünde kıyıncalar var.
Onu bırak, başka al o zaman. Bırak onu.
Bu ne?
Bakalım.
Üstünde kıyıncalar var.
Aa, bak o çok güzel, onları alabilirsin, evet.
Tamam.
Tamam, bu kadar yeterli. Hadi kovamızı alalım, parka gidelim.
Onu da anne bu ne?
Parkta daha güzeller vardır. Onu, hayır, onu beğenmedim, bırak onu. Tut hadi.
Ne?
Bak şurada farklı yapraklar var. Bunları da alır mısın Mira? Şunları al, şunları. Bak bunları alabilir misin?
Sonra biz bunu
Evet, onlar da çok güzel, değişik yapraklar.
bu kurumuş.
Evet.
<laughs>
Evet, hadi biz parka doğru gidelim. Gel bakalım başka yapraklar var mı? Hadi gidelim, gel.
Ay burada bir şey var.
Tamam, sen beğendin galiba bunları. Hadi gidelim.
Yani bak burada varmış.
Hadi gel bakalım.
Ha burada varmış.
Oo, değişik yaprak alabilirsin tabii ki de.
Tamam yiyeyim.
Hadi bakalım, yol senin, parkın yolunu gösterir misin bize?
Bak.
Evet, Mira topladı çocuklar. Şimdi gideceğiz. Başka yapraklar da toplayacağız biz, değil mi Mira?
Şimdi bunu yapayım. Evet.
Gel bu taraftan, çamura batmayalım anneciğim. Mira, bu çubukları kovana koyabilir miyiz? İpe geçireceğiz ya, getir yaprakların kovasını. Evet, şimdi şöyle güzel oradan tut. Ha. Hadi şimdi şu yapraklardan alalım bir iki tane daha.
Tamam bakayım.
Onu alma, bak bunlar daha güzel. Gel bunlardan alalım.
Çok tatlı değil mi?
Evet, çok tatlı. Hadi bir tane al. Hadi gel bakalım, başka yapraklar bulalım, daha güzel. Bak bak, burada çok güzel yapraklar var. Alabilirsin.
Hayır çünkü bu
Evet, çok güzel renkleri var.
Çünkü o bahar geldi.
Onu alma. Hayır, onu atar mısın geri? Bak şunları alabilirsin. Ben sana yardımcı olayım. Bunlardan çok güzel bir şeyler yapabiliriz seninle.
Bu ne?
O koy onu, biz seni geçireceğiz ya ipe. Evet, hadi yeterli. Hadi gel. Değişik yaprak bulacağız. Hadi gel. Biz keşfe çıktık. Doğayı keşfediyoruz biz Mira'yla.
Koş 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 koş.
Bakalım başka yapraklar var mı?
Evet var.
Nerede? Hani göremedim.
Ha burada.
O sünger. Onu alma anneciğim. Bırak, o çöp. At onu. Evet. Ama bak şurada farklı bir yaprak gördüm. Onu alabilirsin.
Tamam maybe.
Evet.
Bu dikenli mi?
Yo, dikenli değil bunlar. Hadi gel. Yürüyelim biz.
Anne burada bir ne var?
Çimen de mi alacaksın? Hadi al, tamam. Hadi gidelim. Hadi bakalım, devam edelim yola biz. Ama dökülen yaprakları alalım. Olur mu? Çimenleri yolmayalım. Zarar vermeyelim onlara.
Tamam.
Hadi devam edelim parka doğru. Onu alma. Hayır, onlar pis.
Neden pis?
Bilmiyorum ki, yolda kalmış, çamur olmuş. Hadi biz devam edelim. Evet.
Bu kadar Gidelim mi?
Tavuklara doğru gitmeyelim bence. Biz parka doğru gidelim. Belki parkta daha güzeller vardır, olur mu?
Bak parka geldik de buraya bak. Koş koş parka geçmemeye.
Evet.
Bak ya bak burada anne.
<laughs> Nerede anneciğim?
Bak burada.
Tamam hadi gidelim. Orada çok güzel yaprak var. Al o yaprağı. Bak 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 burada burada gel gel. Bak orada git anneciğim, o yaprağı al, güzel parlıyor. Bak sarı renkte. Hayır o değil, öbürü. Öbürü öbürü. Göreceksin inşallah. Evet işte bu. Getir bakalım nasıl yaprakmış.
Yapıyor.
Evet gel bir tane daha buldum. Bak burada. Alabilirsin onu da anneciğim.
Ay.
Koy onları sepetine. Kovana koy.
Anne bakayım bir bak bir yapıyor.
Çok güzel anneciğim. Evet hadi sen al diğerinde.
Bu.
Tamam onu da al. Bir de arkanda var. Bak iki tane, onları da alabilirsin. Hadi koy kovana. Oo, kovamız doluyor çocuklar.
Ay hadi.
Hadi gidelim parkta da bakalım var mı?
Hadi bu kocaman.
Bak parkta bir sürü var. Onu almayalım. Ona gerek yok anneciğim. <laughs> Evet biz sonunda parka gireceğiz artık.
Pı.
Mira çok güzel yapraklar buldu çocuklar yerlerde.
Bir vardı.
Ay ama bak şunu alabilirsin. Şu çok güzel. Al onu.
Bir yapıyor.
Evet o çok güzel parlıyor. Bazı yapraklarımız güzel kalmış. Hay yaprağı al anneciğim. Hadi şimdi devam et bakalım parka doğru. Bakalım daha güzel yapraklar görecek miyiz?
Hadi gel.
Buraya doğru dönelim. Buraya doğru. Gel gel buradan içeri gir. Bak buraya doğru, yukarı doğru. Bak bak gel gel buraya doğru, buraya doğru. Hadi şimdi çimenleri karıştır bakalım, yapraklar var mı? Bak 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 var bir tane burada var yeşil yaprak. Bak bu çok güzel yaprak, alabilirsin bunu.
Aa, bu da var.
Tamam onu da koy. Şu yaprağını da al koy. Bak burada, bak burada. Gel bak bak bak.
Aa, bu da var.
Ay çok güzel o da, onu da koy.
Bu da anne.
O da yaprak küçücük kalmış. Bak bunlar da var, çok değişik. Bunların hepsini alabilirsin.
Şimdi bu bir kolon gitti.
Evet kovanın yanına getir.
Şimdi bu bak.
O da çok güzel. Ha, evet onu da koy.
Ay bu şaşmış.
Teşekkürler. Hadi bakalım başka gel.
Bu da var küçük.
Onları almayalım. Hayır onları almayalım anneciğim.
Şimdi. Aa, bu da varmış.
Hadi gel. Tamam onu da alabilirsin. Hadi al kovamızı, başka yere gidelim.
Bu da.
Burada daha yok.
Şimdi bu bir şey.
Bak şurada var. Bak bir tane burada gördüm.
Ben benim ayaklarım ağrıyor.
<laughs> Gel bakalım başka var mı?
Anne sen ağrıyor.
Ay Mira bak çok güzel renkler. Al bunları anneciğim bak. Onu alma. Hayır o kağıt, onu at. Bak şunları alabilirsin.
Anne benim ayaklarım ağrıyor açık.
Ayakların mı ağrıdı?
Evet.
<gasps> Çok güzel bir yaprak. Tamam biraz daha toplayalım gidelim o zaman.
Ayaklarım ağrıyor.
<gasps> Ay benim kızımın ayakları ağrımış, gördünüz mü? Şu yaprak da çok güzel. Ben bunu da istiyorum.
Anne bu şaşmış.
Evet o taş. Hadi al kovanı, başka yere gidelim. Burada kalmadı. Hadi gel.
Aa, bu da varmış.
O olmaz, o beğenmedim.
Tamam ya.
Bak burada da yaprak var. Koş o yaprağı da al.
Anne bu ne?
Bak burada gel.
Şey
Al şu yaprağı bak, değişik yaprak. Evet, onu da alabilirsin. Bak burada var birkaç tane, ben sana yardımcı olabilirim istersen. Çok güzeller. Al bakalım tatlım. Onu da alabilirsin.
Bu büyük yazı.
Evet, çok güzel yapraklarımız oldu çocuklar. Gel bak burada var mı bir sürü bak.
Evet.
Bak orada bir sürü, hepsini topla, burası senin. Bak burada da var.
Anne.
Efendim ben kovayı tutabilirim istersen sana. Sen çok yoruldun, ver bana kovayı.
Tutabilirsin. Bu burada var.
Tamam, onu da al hadi. Kovayı bana verebilirsin, ben tutabilirim sana.
Tutabilir mi?
Tamam, sen tutabilirsen o zaman devam et toplamaya. Başka kaldı mı yaprak?
Evet. Burada.
Hadi ben de sana yardımcı olayım.
Bir şey kullanmaz.
Koydum hemen. Hadi bakalım.
Burada ne var yani?
Ay çok güzel yapraklar var burada. Ama her yaprağı koymayalım artık bence. Daha güzellerini ne zaman ayıralım? Mesela bak bu çok güzel.
Hadi. Evet, söyleme.
Evet, bu da çok güzel.
Burada da var bir.
Hadi bakalım.
Bak burada var.
Bak burada da iki tane buldum. Evet, koydum Miracığım.
Burada şöyle.
Tamam, arkanda da var.
Ha burada var.
Evet.
Küçücük ya.
Bak ben burada yine buldum. Bunu da buldum.
Anne bu ne?
Oo, üç renk bak. Ona gerek yok anneciğim. Biz yapraklarımızı topladık. Birazcık salıncakta keyif yapalım değil mi Mira? Yapraklarımız da şurada kalsın.
Anne.
Güvenli. Ben biraz Mira'yı sallayayım. Biz sonra eve gideceğiz değil mi? Hava soğudu artık.
Sen onu söylesene.
Onu da mı sağlayalım? Tamam, sağlayalım, sen nasıl istersen. Hadi gelin bakalım. Oley. O da senin gibi sallanıyor.
Ay bunu işte söyle.
Ay, düşerse ama sonra yapraklarımızı topladığımız gibi yere düşer. Bak böyle daha güzel.
Anne bak ben kaçıyorum.
O zaman kendini koru. Hadi bakalım.
Kıyı.
Herkese iyi günler de bakalım.
Bay bay.
Bay bay. <laughs> Bizi izlemeye devam edin.
Düştüm.